Bizim de çok zor bir haftamızdı, etkili bir haftadı. Bizim için de kolay değildi. Ee, Durum tabii herkesi etkiledi. Allah rahmet eylesin. Ee, mekanı cennet olsun. Bir de Futbol Federasyonu çok güzel bir karar verdi. Sezon adını Ahmet Çalık sezonu diye verdi. Onun için teşekkürler bizden. Maça şimdi gelirsem tabii bizim için çok zor bir maç oldu. Mücadele bir maç oldu. Kayseri'yi tebrik etmek lazım. Elinden geleni yaptılar. Biz de son dakika kadar biz de elimizden geleni yapmaya çalıştık. Ama ilk devre istediğimiz futbolu oynamak istedik ama tam yapamadık. Çok yavaş oynadık. Pasımızı daha hızlı oynamamız gerekiyordu. Daha çok pozisyonu gelmek için daha çok onu topu öne taşımamız lazımdı. Bunları az yaptık. İkinci devre bunları konuştuk devrede. İkinci devre daha hızlı oynamaya çalıştık. En güçlü durumda, en güçlü e, oyun e, zamanında biz bir top kaybımızdan bir faul yaptık. Ondan sonra bir yan toptan bir sıfır yedik. Her şeyimizi öne attık. Gol pozisyonu geldi bir tane. Direkten döndü. E, beraberliği yakalayamadık. Onun için bu mağlubiyetten çok üzgünüz. E, yine de yarın idmana, çalışmalara devam. Hafta sonu yeni bir hazırlık Göztepe'ye.